Hindi gelin vs kaynana başlıyor. Gelin tarafında Nisa, kaynana tarafında Damla. Gelin vs kaynana başlıyor.
Gözleri patlak gelin, çenesi hırtlak gelin, seni mezar kaçkını, suratsız hortlak gelin.
Zini zini şekerim, üstüne bal dökerim. Kaynanamın kahrını oğlu için çekerim.
Anne, çürük gelin ne derdin, gelin de el gidersin. Yonurda zehir koydum, yesin yesin gebersin.
Çarşıda et kaynana, başında bit kaynana. Biz oğlunla yan yana dışarı git kaynana.
Bahçe çapa istiyor, işçi para istiyor. Düşük çeneli gelin, candan zopa istiyor.
Maniye maraz derler, gözele kirez derler. Senin gibi kaynanaya küllükteki horaz derler.
Eli elçekli gelin, kolu kalçaklı gelin. Oğlanı ben doğurdum, şişe bacaklı gelin.
Ak karpuz, kara karpuz, kaynanalar pek arsız. Arsız olursa olsun, olun duramıyor yarsız.
Hindi gelin vs kaynana devam ediyor. Gelin tarafında Sıla, kaynana tarafında Zelal. Gelin vs kaynana başlıyor.
Çiçek gibi her yanların, sen hizmetçi ben hanım. Evden kovarım seni, eğer ister ise canım.
Çarşıdan aldım ilana, kıydım koydum sahana. Hiç ömrümde görmedim böyle cadı kaynana.
Başı saçaklı, başı saçaklı gelin, ipten kuşaklı gelin. O başı saçaklı gelin, dün geldin adam oldun, indi leylek bacaklı gelin.
Ak tavuk almadın mı? Kümese salmadın mı? Ah cadı kaynana ah, sen gelin olmadın mı?
Kız gelin, dırdır etme, fazla ileri gitme. Vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme.
Kaynana evde durmaz, işe elini vurmaz. Bir köşede oturur, çenesi hiç durmaz.
Sokakta geziyorsun, oğlumu Benziyorsun. Sende ne güzellik var. Maymuna benziyorsun.
Portakalın dilimi, tut kaynana dilini. Şimdi oğlun gelirse kırar gambur belini.
Hindi gelin vs kaynana devam ediyor. Gelin tarafında Büşra, kaynana tarafında Yağmur. Gelin vs kaynana başlıyor.
Oğluma çatacağım, seni boşatacağım. Sırtına diye vurup sokağa atacağım.
Ben bir biberim, yuvarlanıp giderim. Çok söyleme kaynana, oğlunu alır giderim.
Kazan dolusu salça, dökülür akça akça. Yaktın beni, kül ettin, şişko gelin otça.
Kaynanam kazan karısı, kaynanam Allah belası, kaynanam Allah alası, oğlu da bana kalası.
Gönül bilir dostunu, yere serer çulunu. Paçalı don yaparım, gelin senin postunu.
Rafa bir fincan koydum, içine mercan koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum.
Hindi gelin vs kaynana devam ediyor. Gelin tarafında Zeliha, kaynana tarafında Işıl. Gelin vs kaynana başlıyor.
Ben yaylada kışların, türlü nakış işlerin, pis gelini görünce dayanamam dişlerin.
Atım var, gatırım var, elimde satırım var. Vallahi vurur öldürürüm, oğlunun hatrı var.
Çift minderin çift yüzü, biz nereden vurduk sizi? Gül giydin hanım oldun, aslın çingene kızı.
Kaynanamın elini, arısı olsun dilini. 7 sene ısırsan da doğrultmasın belini.
Gelin evde durmalı, konuşmayıp susmalı. Çok gezen gelinin ayaklarını kırmalı.
Ak tavuk olmadın mı? Kümese girmedin mi? Ah benim gel kaynanam, sen gelin olmadın mı?
Hindi gelin vs kaynana devam ediyor. Gelin tarafında Eylül, kaynana tarafında İlayda. Gelin vs kaynana başlıyor.
Çarşı
Çarşıda güzel çok, gelinden çirkini yok. Makyaj sana az gelir, kafanı boyaya sok.
Görümcem baş belası, kaynana kazan karası, damadı sorarsan baklavanın ortası.
Eli bıçaklı gelin, eteği saçaklı gelin, oğluma hora mı geçtin, yengeç bacaklı gelin.
Bir o yanına bir bu yanına, kol kol semenler dolana, gözleri aydın kaynana, şen ola düğün şen ola.
Maşa bacaklı gelin, eli bıçaklı gelin, olan senin sen elin ayağımı kemir gelin.
Eve serdim kilimi, tut kaynana dilini. Akşam olun gelince kırar gambur belini.
Şimdi sizleri büyük bir kapışma bekliyor. Gelin tarafında Elif ve Ayşe, kaynana tarafında Ezgi. Gelin vs kaynana başlıyor.
Çok gördüler, çok gördüler.
Masa üstünde bekmez, bu bekmez bana yetmez. Gelinin dediği laf benim kulağıma yetmez. Kapılar dayanıyor, garyolan boyanıyor. Çok söyleme kaynana, efendim uyanıyor. Taştan duvar örülür mü? Kaynana dövülür mü? Kaynanayı döven gelin mahallede övülür mü? Yaptı hedik kaynana, dişleri gedik kaynana. Olun çerez getiriverdi, sensiz yedik kaynana. Tarlaya ektim lahana, tez uyandım sabaha. Ben kadar taş düşsün gelinin yamuk kafasına. Kaynanayı ne etmeli? Kaynar kazana atmalı. Yandım Allah dedikçe altına odun basmalı.
E-Twinning'i buradan tebrikliyoruz. E-Twinning'e selamlar.